Merhaba arkadaşlar. Bugün size patatesli köfte yapacağım inşallah. Malzemeleri sayalım. Simit, soğan, sarımsak iki üç diş, iki kaşık salça, birazcık nar ekşisi, bir iki tane limon. Ben biraz ekşi sevdiğim için bol tutuyorum. Siz keyfinize bakın. Birazcık isot, kırmızı biber, köfte baharatı, kimyon, tuz, üzeri için yeşillik yağla beraber inşallah dökülecek. Biraz yumuşattıktan sonra patatesleri dökeceğiz. Şimdi başlayalım. Ben eldivenle yoğurmayı tercih ettim. İsterseniz eldivensiz de yoğurabilirsiniz. İsterseniz konserve ile yoğurun. Konserve domatesi az az dökün. İsterseniz suyla yoğurun. Ben suyla yoğuracağım bugün. Limonlarınızı iyice suyunu sıkın. Sonra kabuklarını seçin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz iyicene yumuşamaya başladı. Bu aşamayı önce yapın. Sonraki aşama patatesleri dökecek. Biraz da onunla yoğuracağız. Bir nevi çiğ köfte gibi. Görüyorsunuz şimdiden birbirini çok güzel şekilde tutuyor. Biraz güç gerektiren biliyorsunuz köfte işi. İşi bilene vereceksiniz. Bilmeyeni yaptırmayın çünkü dökerler. Dağınık durur. Birbirini tutmaz. Şimdi birazdan patatesleri dökeceğim. Eşit, eşit bir şekilde yoğurun. Böyle çevire çevire yapın. Şimdi patatesleri dökebiliriz. Limonları içinden çıkardık. Bunlar iyice ezilecek. Patates görünmeyene kadar yoğurmaya devam. Sonra da yağla yeşilliğimizi dökeceğiz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tam kıvamına geldi. Bayağı yoğurdum. En az bir otuz dakika yoğurmanız gerekiyor. Şimdi yeşilliğini ve yağını ilave edeceğim. Yeşilliğin içine maydanoz, biraz da taze soğan doğradım. Şimdi de yağını ilave edelim. Bismillah. Güzelce yoğurun, elinizi yakmadan. Evet arkadaşlar, böyle yeşilliğin içine güzelce sıkın. Yanına da salatanızı, yeşilliğinizi indirin. Bir de ayran. Afiyet olsun. İyi günler diliyorum. <clears throat> Beğenmeyi unutmayın.